Siz buradasınız. Yani işe gitmemişsiniz.
Sen demedin mi şirket kasvetli ev ferah diye? Hak verdim sana. Bugünlük buradan çalışmaya karar verdim.
İyi fikir. Ferit Bey, ben çalışırken de siz tam olarak orada oturmaya devam edecek misiniz?
Evet. Bu yemekleri nasıl bu kadar lezzetli yapıyorsun ona bakacağım.
Mutfak sırlarla doldur Ferit Bey. Ve ben sırlarımı paylaşmaktan pek hoşlanmıyorum. Hem size bir şey söyleyeyim mi? Bence zaten zevkli olan kısım yapmak. İzlemek sıkıcı. Vallahi sıkılırsınız orada.
İşte ben de bunu merak ediyorum. Sırf buna özel programlar, kanallar var. İnsanlar saatlerce izliyor. Bakalım benim ilgimi çekecek mi?
Aferin o insanlara. Ben de rahat etmeye çalışayım. Ben de bakayım bugün menümüzde ne var? Menü yok. Yeni yemekler yazılmış. Çok güzel de. Ferit Bey ben bunları yapamam.
Niye? Yani çok özel bir şey istemedim. Portakallı Pekin ördeği falan yazmıyor. Çok zor olmamalı.
Ben portakallı Pekin ördeğini güzel yaparım. Da bunları yapamam çünkü malzeme yok. Şimdi sizin isteğiniz doğrultusunda biz alışverişi haftalık menüye göre yapıyoruz. Yani bana kalsa ben her şeyi yığarım, mis gibi hiç eksiğimiz olmaz. Ama sizin isteğiniz doğrultusunda olduğu için bunları yapamam.
Evet, çünkü malzemeler çürüyor, bozuluyor, bakliyat güve yapıyor, karınca geliyor falan.
Aman Ferit Bey gelsin ne olacak? Ah bu mutfak benim olacaktı var ya, ben böyle boydan boya yardırırdım bakliyatı. O zaman hiçbir derdimiz olmazdı. Ay bu eksik, ay şu gedik. Her aradığımızı pıt diye pıt diye bulurdum. Ve böylece yemekleri yapabilirdim. Ama güzel bir sorunumuz var. Mutfak benim değil. Ben burada çalışıyorum ve en iyisi alışverişe gideyim. Hava da çok sıcakmış ama olsun. Gideyim yine de. Ne olacak canım, alt tarafı menüyü değiştirmişsiniz. Bir koşu gider gelirim ben bu sıcakta. Elimde poşetlerle geri gelirim. O yokuş da nasıl bir yokuş biliyor musunuz? Çık çık bitmiyor. Çalışanım, emekçiyim. Siz de patronsunuz. Hep işte patron sınıfı, işçi sınıfı.
Mesaj alındı. Hadi ben seni götüreyim çarşıya.
Ay yok, hiç kabul edemem ben bunu gerçekten. Çok zahmet olur size. Şimdi klimalı mutfağı bırakacaksınız. Üstü açık arabaya kadar yürüyeceksiniz. Arabanın da üstü açık, böyle güneş falan geçer. Yok gerçekten teşekkür ederim, kabul edemem.
Hadi yarım saate gider geliriz.
Hemen giyineyim o zaman.
Daha hızlı giyinebilirim. Giyindim. Koşarak. Telefonumu da alayım. Burası.
E hadi Nazlı git yap alışverişini, bekliyorum burada.
Ferit Bey, bir cümle meyve sebze alemini istemişsiniz maşallah. Karpuz var, kavun var. Ya ben zaten karpuz kadarım hep topu. Nasıl taşıyacağım hepsini? Ah, Tarık olsaydı. Oh, mis gibi. Koy Şeref abi doldur.
Çanakkale kızım, Çanakkale.
Ha. Şuna da bakayım.
Nazlı hadi ya, kaç saat oldu? Hem biz manav alışverişlerimizi niye anlaşmalı marketlerden yapmıyoruz?
İyi yemek öyle kolay olmuyor Ferit Bey. Ayrıca ben marketin meyvesini sebzesini sevmiyorum. Onlar tatsız tuzsuz kuru kuru. Ama merak etmeyin. Buralarla hep anlaştım. İkbal Hanım aylık ödeme yapıyor.
Nazlı.
İsmail abi nasılsın?
Nazlı kızım. Ne o, dükkanıma uğramıyorsun?
İsmail abi bizim peynirci.
Çok güzel otlu peynir geldi.
Kusura bakma İsmail abi, bu hafta listemde değilsin. Hem otlu peynir biraz kokuyor. Biz o tarz kullanmıyoruz.
Allah senin patron da hiç ağzının tadını bilmiyor ha.
Görüşürüz İsmail abi.
Söyle o patronla. O kokuyor, bu kokuyor diye konuşuyormuş. Her şeyin doğalını istemesini biliyor ama çiftlikten. Köy tezek kokar. Senin o patron acaba hayatında hiç köy görmüş mü be?
Kolay gelsin İsmail abi. Uğrarım haftaya.
Peki.
Şeref abi bizimkiler hazırsa biz gidelim artık.
Tamam kızım, hazır. Tarihini bunu mu aldınız? Hayırlı uğurlu olsun oğlum. Maşallah bu da sulak yerde büyümüş.
Kolay gelsin Şeref abi.
Hadi güle güle.
Esnaf bugün böyle çok şakacı. Sizi çok sevdiler galiba.
Hadi gidelim, patronu bekletmeyelim.
İkbal Hanım, beni bir çimdikler misiniz?
Nazmiye Hanım'ın işleri işte.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. İkbal Hanım, Tarık'ı arayıp söyler misiniz? Nazlı'nın evinde nar ekşisi varmış, onu alıp getirsin. Evdekiler yerini biliyordur.
Nazlı'nın evinden nar ekşisi mi dedi?
Nazlı'nın evinden nar ekşisi dedi.
Teşekkür ederim. Vallahi çok zahmet oldu size.
Rica ederim.
Var mı fotoğraflardan bir haber?
Savcılıktan alındı, incelemeye gitti. Haber bekliyoruz.
Heh, söyle. Söyle.
Bir şey yok, bir şey yok. Gel.
Bulut'un vesayetini kaybetmemize sebep olan fotoğraflar incelemeden çıkmış. Kim, nerede, ne zaman çekmiş birazdan öğreneceğiz. Ben bir arayayım, sesi speaker'a vereyim, hep beraber konuşalım. Tamam?
Nazlı çerezleri bırakabilirsin.
Öyle öğrenebiliyor mu? Yani kim yapmış diye.
Tabii. Artık en kötü telefonda bile GPS var. Yani o çekilen fotoğraftan konum ve tarih bilgisi alınabiliyor. Hatta telefonun modeline kadar ulaşılabiliyor yani.
Alo Adem Bey, bir saniye lütfen. Buyurun, sizi dinliyoruz Adem Bey.
Merhabalar. Fotoğraflar üzerindeki çalışmamız bitti. Dijital makineyle, telefon ya da fotoğraf makinesiyle bir kare çekildiğinde resme birçok bilgi eklenir. Bazen bunları tespit etmesi kolaydır. Bazen de zor. Ama neticede er ya da geç bir şekilde bu bilgiye ulaşılır.
Nazlı?
Nazlı.
Nazlı. Nazlı iyi misin?
İyi.
Dur tamam hemen doğrulma. Doktor falan çağıralım mı?
Hayır, doktora gerek yok. İyiyim ben. Açlıktan olmuştur. Yemek yemedim sabahtan beri.
Biz yiyecek bir şeyler getirdik. Sen bütün gün mutfaktasın. Niye atıştırmadın?
Çalışanların dolaptan bir şey yemesi yasak.
Sanki her kurala harfiyen uyuyorsun da.
Ben işinizi böldüm sizin. Devam edin lütfen.
Tamam, ben arıyorum tekrar. Açmıyor. Biraz bekleyelim, ben yine ararım.
Tamam. Nazlı sen de bir şeyler ye. Boş ver yemekleri falan. İyice dinlen. Tarık gelince seni eve bıraksın olur mu?
İyiyim gerçekten. Ben mutfağa gideyim.
Ay vallahi Nazlıcığım o kadar karışık anlatıyorsun ki yani her şey birbirine girdi. Dosyalar, fotoğraflar, Asumanlar. Sen şöyle sakinleşip derin bir nefes alıp verir misin? Hani sana öğretmiştim ya, hadi.
Fatoş anlamıyor musun beni? Asuman'ı teşhis edeceklermiş diyorum sana.
Nasıl Asuman'ı teşhis edeceklermiş?
Teşhis değil, tespit. Tespit edeceklermiş. Bunun bu çektiği fotoğraf dijital mi neymiş? İşte ona bakınca bütün bilgileri bulabiliyorlarmış.
Ha, anladım. GPS'ten bakıp konumu tespit ediyorlar tabii. Tarihi de saatine dakikasına kadar telefondan bakıyorlar.
Öyle oluyormuş işte. Ne yapacağım ben Fatoş?
Vallahi şıpıdanak bulurlar ha Asuman'ı. Elleriyle koymuş gibi. O tarihte GPS'e bakınca Ferit Bey'in evinin konumunu gösterecek tabii. O saatlerde de bu fotoğrafı kim çekmiş olabilir düşününce şak Asuman. Eyvah, eyvah.
Ben itiraf edecektim Fatoş, söyleyecektim ben her şeyi. Ben niye yapamadım? Oraya kadar gittim, niye yapamadım? Şimdi her şey daha kötü olacak Fatoş, çok kötü olacak. Kapat. Kapat, ben gidip itiraf edeceğim.
Nazlı, iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim, seni merak ettim. Yani biraz sonra başımıza bu felaketleri açan kişinin kim olduğunu öğrenince çok daha iyi olacağım.
Benim size bir şey söylemem lazım.
Nazlı, bak eğer istersen eve gidebilirsin. Sağlığın her şeyden daha önemli.
Yok. Ben başka bir şey konuşmak istiyorum.
Alo Adem Bey, ben yine sizi speaker'a alacağım. Bekletiyorum.
Ferit gel gel, ulaştık Adem Bey'e.
Nazlı sonra konuşuruz. İstersen sen de bize katıl, adi şerefsizin kim olduğunu hep beraber öğrenelim. Hadi gel.
Evet, biraz önce dediğim gibi dijital fotoğraflar içinde pek çok bilgi barındırır. Bu bilgiler bilgisayarda okunabilir ve aynı şekilde silinebilir. Bu fotoğraflar kimin elinden geçtiyse işin bu kısmını da hesaba katmış. Fotoğraflardaki konum ve tarih bilgileri silinmiş. Üzgünüm, çok uğraştık. Çok çeşitli yöntemler, programlar denedik. Ancak sadece bu fotoğrafların çekildiği cep telefonunun markasını öğrenebildik. İkbal Hanım, marka ve modeli size SMS olarak yollayacağım. Maalesef başka bir bilgi yok.
Tamam Adem Bey, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kim bilir kaç bin kişi de vardır bu telefon.
Bu birkaç sene öncenin telefonu. Yani bizim şirkettekiler daha çok yeni modellere meraklı. Eğer son bir ay içerisinde bu telefonu kullanan biri varsa bir şekilde bulabilirim.
Deneyin bakalım şansınızı.
Ben şirkete geçiyorum. İnsanlara fark ettirmeden bir sorup soruşturayım bakalım.
Bu arada şu telefonun görselini internetten buldum. Size de mesaj olarak attım. Sizde de bulunsun.
Sarılırsan belki sever seni.
Olmuyor ama böyle Demet Hanım'a.
Ya kadın acelem var diyorum ya, acelem. Deniz. Selam.
Selam. Ne yapıyorsun burada?
Asumancığım, hoş geldin.
Hoş bulduk Demet Hanım.
Bulut'u görmeye gelmiş tabii, ne yapacak?
Evet. Özledim tabii uzun zamandır görmeyince. Bir geçmiş olsun diyeyim. Nasıl olmuş merak ettim.
Nazlı da gelecek mi?
Yok bebeğim, o çok yoğun çalışıyor ama Asuman ablam var bugün.
Amca gel biz kepçeleri maden ocağına götürelim.
Hadi. Kaldırayım seni. Hoppa! Oo, ne kadar da sağlam bacaklarım var. Sen iyileşmeye mi başladın ya?
Nasılsınız Demet Hanım? Çok acil konuşmamız lazım. Ferit Bey galiba fotoğrafları benim çektiğimi öğrendi.
Öğrendiyse geçmiş olsun zaten. Sen şimdi git Bulut'la 5 dakika oyna. Sonra da soğuk bir şeyler alma bahanesiyle yanıma gel. Daha da batırma ortalığı. Çabuk.
Bulutcuğum. Bebeğim bak bu kamyon burada kalmış ama Asuman ablan hemen getiriyor yanına.
Ama onun orada kalması gerekiyordu. Biz onu kum taşıyoruz. Şimdi bomboş geldi buraya.
Ha. Ay ne bileyim ki ben.
Bu kadınlar inşaat işinden hiç anlamıyor Bulut ya.
Bence de hiç anlamıyorlar. Ama Nazlı hariç. Çünkü Nazlı çok güzel ev yapıyor.
Bunu oynayalım o zaman.
Alo, Ferit abi.
Bırak oyunu ya.
Ne haber? İyidir. Akşam bir arkadaşlara sözüm var. Düzenleme işi var da.
Ya ne yapıyorsun?
Benim de sana anlatacaklarım var. Görüşürüz akşam. Böyle telefonda konuşmayalım.
Artık verebilir misin?
Hadi bay bay.
Bunun yeri burası o zaman.
Asuman.
Bunu yapmayacaktın.
Ne yapmışım canım? Ben kim ne dedi ben anlayamadım pek.
Kamyonu diyorum ya. Şuradan getiremedin ya. Bomboş getirdin. Kum koyman gerekiyordu içine.
Kamyon. <laughs> Kamyon tabii.
Evet.
Ben çok uzun yoldan geldim ya böyle sıcakladım, çok darlandım. İçecek soğuk bir şeyler alayım diyorum. İster misiniz siz de Bulut'cum?
He, bana bir tane kendini alıyormuş gibi gazoz alabilirsin mesela.
Ama Bulut'cum yani senin tedavinden dolayı öyle şeyler içmen yasak ya.
Evet doğru. Neyse almasan da olur.
Ben 5 dakika gelirim o zaman.
Nasıl korkuttum ama?
Evet.
Gözlerini görmeliydim, böyle kocaman oldu.
Tamam İkbal Hanım, haberleşiriz. Yok, bir şey bulamamış.
Denedik, şansımız olmadı. Artık başka yollar deneyeceğiz, ne yapalım?
Ben mutfağı toparladım. Yemekler hazır, çıkıyorum.
Teşekkürler, eline sağlık.
Özür dilerim.
Neden?
Durduk yerde bayıldım. İşinizi böldüm. Kusura bakmayın. Haydi bakalım çikolatalı bak.
İstemiyorum.
Çikolatalı bir de çok güzel olur.
Nazlı.
Bulut. Dur dur geldim.
Günaydın, hoş geldin Nazlı.
Hoş bulduk. İşe gitmeden önce uğrayıp Bulut'u göreyim istedim.
İyi yapmışsın.
Hoş geldin.
Nazlı biliyor musun? Ben rüyamda seni gördüm.
Aa öyle mi?
Hatta biz bir ormanda kayboluyorduk.
Yok ya ben varken kaybolmazsın biliyorsun.
Ya gece yatmadan önce aksiyon filmini izleyince tabii.
Sen öyle filmler izlersen gece kabus göreceğini biliyorsun değil mi?
Ama ne yapayım, biz böyle aslanlara karşı baş başa savaş yapıyorduk.
Kim savaşıyormuş aslanlarla ya?
Aa, Deniz. Deniz.
Ne haber?
Amca.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Günaydın canım.
Günaydın.
Misafir geleceğini bilseydik daha fazla hazırlık yapardık.
Yok ya, ben yabancı değilim. Teferruata gerek yok.
Tabii ki yabancı değilsin ablacığım. Kapımız sana her zaman açık.
Hem iyi ki gelmişim bak, Nazlı da buradaymış.
Evet.
Benim hazırlanmam gerekiyor. Size afiyet olsun.
Efendim Çağrı Bey?
Sonra doğum günü.
Tabii tabii. <clears throat> Hı hı, dinliyorum sizi.
Benim 2 gün sonra doğum günüm.
Aa, çok güzel bir haber bu.
Evet. Hem de kocaman bir pasta olacak doğum gününde. Ama o pasta yerine ben bunu yiyebilirim.
O zaman ben de biraz şuradan alırım, biraz da şuradan. Şurası mı kremalıydı Deniz? Krema burada mıydı?
Buradan tattım geçen, çok lezzetli.
Onu görebiliyor musun?
Hayır çekirge ya sen?
Ben de duyamıyorum. Hareket edelim.
Dikkat et çekirge.
Tamam.
Etrafı kolaçan edelim çekirge.
Tamam çekirge.
Sana doğada hayatta kalmayı öğreteceğim.
Tamam.
Eller yukarı, etrafını sarıldı.
Sen beyaz adam. Etrafımızı tek kişi nasıl sarıyorsun?
Benim kollarım uzun, şu şekilde sararım diye düşündüm. Eğer silahlarınızı hemen atmazsanız sizi çok pis ıslatmak zorunda kalacağım.
Çekirge, artık teslim olmalıyız.
Peki.
Hadi. Pes etmek var mı?
Yok.
Saldır!
Her şey birbirine girdi. Bacağına dikkat et.
Evet, o da var.
Seni küçük çekirge. Çekirge.
Acaba hepimiz havuza girip bu savaşı sonlandırsak mı?
Bulut dur yapma. Ya yapma. Ya. Bulut ya dur.
Bulut pardon, istemeden oldu.
Evet gerçekten siz böyle birden çıkınca biz de şey yaptık.
Sorun değil, yarım saat sonra Bulut'un fizyoterapisti gelecek. Odasına çıkıp hazırlanması lazım.
Ben gidiyorum zaten.
Aa, ben de kaçıyordum zaten. Son atışlar o zaman.
O zaman görüşmek üzere.
Bu son. Ben de seni öpeceğim. Islak ıslak öpeceğim seni. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Bacağına dikkat et.
Çekirge.
Hadi Bulut.
Bırakayım mı seni?
Ya çok güzel olur. Geç kaldım zaten.